Aşı veya P C R testi zorunluluğu getirdi biliyorsunuz ki hizmet sektöründeki birçok aslında esnafımız da bu durumdan memnun. Özellikle yeniden kapanmaların yaşanmayacağı için hizmet sektörünün bir ayağını da oluşturuyorsunuz diyebiliriz aslında sizler için.
Evet, evet.
Ee, hizmet sektöründeki bu yeni adım, sağlık açısından atılan bu yeni adım neleri beraberinde getirecek veya herhangi bir kapanma olursa bu süreçte nasıl bir yol haritası çizecek hizmet sektörü?
Öncelikle Kübra Hanım, kapanma olmaması tek dileğimiz.
Hı hı.
Kapanma olmadan tabii ki önemli olan, eee, her ne varsa bunların tamamı, eee, Türkiye Cumhuriyeti olarak, vatandaşlar olarak herkes kendi önlemlerini alarak, eee, bir nebze hızlı adımlar atılması gerekiyor. Eğer biz kendi disiplinimizi, kendi özverimizi kullanır isek yeniden kapanmalara mecburi kalmayacağız. Haliyle eğer sayılar artarsa, vakalar artarsa okullar da kapanabilir. Haliyle bunun yanı sıra işletmeler de kapanabilir. Bunun için tamamen, eee, bize düşüyor yük. Bizler olabildiğince maske, mesafe, temizlik kurallarına uyarak gündelik yaşantımıza devam eder isek yeniden kapanmaya gerek kalmadan inşallah bu Covid derdini de atlatmış oluruz diye düşünüyorum.
Peki toparlanma sürecini nasıl yaşadı? Özellikle kafe ve restoranlar bu toparlanmanın özellikle üzerine nasıl hissettiler? Koronavirüsün gölgesinden nasıl kurtarmaya çalışıyorlar? Evet, kış sektörü dedik. İnsanlar bir nebze hafta sonu bazen evlerinde geçirmek istiyorlar. Yağmurlu, yağışlı derken esnafın bir nebze bu konuda endişeleri de piyasalara yansıyor. Neler düşünüyorsunuz?
Aslında esnaf çok fazla, eee, atlatmış durumda değil.
Hı hı.
Haliyle, eee, şu an hala sıkıntıları devam ediyor.
Evet.
Çünkü uzun süre, uzun dönem bir kapama söz konusuydu. Haliyle böyle olunca da, eee, yaralar kolay sarılmayacak, yaralar hızlı bir şekilde kapanmayacak. Lakin bunun yanı sıra devletimizin de birçok teşvikleri, devletimizin de birçok noktada devletimizin yanında olduğu durumları söz konusuydu. Bu haliyle esnafı biraz rahatlatmış oldu. Haliyle esnafa bir can suyu oldu. Bu da demek oluyor ki, e, Covid'i tek başımıza, e, atlatamayacağız. E, sadece devlete yüklenirsek devlet tek başına atlatamayacak. Sadece çalışan personelimize yüklenirsek sadece çalışan personellerimiz tek başına atlatamayacak. Ben bunu her zaman söylüyorum. Biz bu Covid sıkıntısını birlikte çözeceğiz. Nasıl birlikte çözeceğiz? Ben şöyle bir öngörüde bulunuyorum. Örnek veriyorum, üç bin lira bir maaş alınıyorsa bunu üç değer olarak görelim. Bunun bir tanesini devlet karşılayacak. Bunun bir tanesini patronlar karşılayacak. Bunun bir tanesini çalışan emekçi kardeşlerimiz karşılayacak. Haliyle ne olacak? Tabii ki günlük reel yaşantılarımız devam ediyor. Lakin bu tüm Türkiye'yi saran, tüm dünyayı saran bir kaos. Tüm dünyayı saran bir pandemi. Biz bundan hep birlikte kurtulacağız. Tek başımıza ne kadar çabalarsak çabalayalım, kurtulma şansımız hiçbir şekilde yok. Maddi anlamda da, manevi anlamda da üçe böleceğiz riskleri ve üç riski de bir arada çözüp tamamen kapatacağız.
Aslında bu pandemi döneminde ihracat ayağını da tartıştığımızda genel sektörlerde Asya bölgesindeki birçok ihracat kalemini Türkiye'ye çekmiş durumdayız. Dediğiniz gibi aslında her esnaf biraz da kendine pay çıkartıp payı biraz da kendisi üstlense, e, bu pandeminin gölgesinden veya etkisinden daha çabuk kurtulabileceğiz anlamına da geliyor bu aslında.
Kesinlikle tabii ki, kesinlikle.
Verilen teşvikler neticesinde.
Şimdi şöyle, pandemi aslında birçok sektörde olduğu gibi sektörlerin büyümesini ya da küçülmesini değiştirdi. Örnek veriyorum, bir mobilya sektörü inanılmaz derecede pandemide büyüdü. Satışlar arttı. Satışlar artarken aslında fiyatlar, ham maddeler yükseldi. Bunlar işin çok farklı bir boyutu. Lakin bunun yanı sıra sağlık sektöründe bilmediğimiz sektörler ortaya çıktı. Ya da call center'lar ortaya çıktı. Ya da birçok firmalar, işte sigorta şirketlerinden tutun büyük e, telekom şirketleri tamamen evden çalışmaya ve evden donanımlı bir hale gelir hale geldi. Bu ne yaptı? Yeni sektörler ortaya koydu. Bunun yanı sıra kafeler, restoranlar pandemiden önce çok daha iyi, çok daha sağlıklı derken şu an kafe ve restoranlar tamamen pandeminin en önündeki setlerden bir tanesi oldu. Bu da haliyle ne yaptı? İleri noktada olan bir sektörü tamamen geri bir sektör haline getirdi.
Hı hı.
Yani pandemi hayatımızda birçok şeyi değiştirdi ve bu haliyle de devam edecek, peşi sıra devam edecek bir olay haline geldi. Bizler bunu pandemiyi artık e, uyarlayarak ya da pandeminin içerisinde artılarını eksilerini görerek biz de yaptığımız herhangi bir iş hangi kolu olursa olsun bunu uyarlayarak devam edersek çok daha sağlıklı işler yapacağız. Örnek veriyorum, gıda sektörlerinden bir tanesinde bizler mesela e, bu getir götür yemek sepeti konularını bilmezdik ya da e, bunun yanı sıra e, telefonla siparişleri çok bilmezdik. Ne oldu? Telefonla siparişlere yönelir hale geldik. Ya da paket servislerine yönelir hale geldik. Ne oldu? Sektör bize içerisinde farklılık getirdi.
Hijyen ve teknoloji odaklı gelişmeye başladık aslında.
Kesinlikle, kesinlikle. Biz bu gelişmeye e, ön gösterirken ister istemez farklı şeyleri de görmüş olduk.
Hı hı.
Onun için e, kendi içimizde yenilenerek, pandeminin de kurallarına uyarak inşallah bu sıkıntıyı birlikte atlatacağız diye düşünüyorum tabii ki.
Peki girdilerde özellikle ham maddelerde belli bir artış yaşadınız, e, artış yaşandı demiştiniz. Bunu yakinen takip ettik mobilya sektöründe ama özellikle böyle Arap ülkelerine ihracat çok da azalmamış gibi gözük-, gözüküyor.
Evet, evet, evet,
Pandemi döneminde de bir önceki yayınımızda siz daha çok oymalı işte mobilyaların tercih edildiğini ve bu tercihten hiç vazgeçilmediğini, spor kısmında da değişikliklerin olduğunu söylemiştiniz. Mobilya ihracatını da değerlendirerek devam edelim. Çünkü en son, e, ihracat rakamları açıklandı ve güzel rakamlar verildi.
evet,
Yıl sonu hedefleri de güzel. üç yıllık vizyon da çok güzel. Çok güzel işler ortaya koyacağız.
evet.
Bu neticede mobilya ihracatının pandemi ve toparlanma sürecinde iş adamları kısmında da nasıl konuşabiliriz?
Şimdi şöyle, öncelikle Mobilya sektörü pandemiden çok etkilendi diyemeyiz.
Hı hı.
Etkilendiği noktası şu, ham maddeye inanılmaz derecede zamlar geldi.
Hı hı.
Haliyle ham maddeye gelen zamlar tamamen imalatçı kanadında, imalatçı kısmında ister istemez bizleri zorlar halde. Müşteriye biz bunu satıyoruz, lakin bizler kendi karlarımızdan, kendi özverilerimizden kısarak satıyoruz. Ama ham maddeyi alırken bizler bu ham maddeyi alıp işlememiz gerekiyor. Mecburen ham maddeye gelen zamların tamamını bizler ödemek zorundayız. Ama biz bu zammın tamamını müşteriye yani halka yansıtamıyoruz.
Hı hı.
Yansıtamadığımız için de bizim karlarımız yüzde yirmilerden yüzde onlara, yüzde onlardan yüzde beşlere kadar düşer hale geldi. Neden yapıyoruz bunu? Sirkülasyonun olması ve ister istemez reel satışların devam etmesi için yapıyoruz. Bu da bizi tabii ki üzerken ama satışların da devam etmesi böyle bir, e, pandeminin içerisinde bizi mutlu ediyor. Niye? Çünkü satış yapıyoruz, ülkeler değişiyor, yapacağımız ürünler değişiyor. Haliyle, e, pandemide tek oturmadık diyebileceğimiz sektörlerden bir tanesi de mobilya sektörü.
Peki biraz önce dediniz ki ham maddeler imalattan, e, kaynaklı artışlar kaydetti. Bu imalattaki artış, yani bu düzeydeki en tabandan gelen artış Covid on dokuzun tedirginliğini yaşadığı için mi?
Evet.
Çünkü talepte bir azalma görmüyoruz ve bu süreç içerisinde çalışmaya devam ettik.
Evet. Aksine artıyor.
Aksine artıyor. O zaman imalat kesimindeki bu artış Covid on dokuzun tedirginliği yüzünden mi?
Kesinlikle çok doğru. Covid on dokuzun tedirginliğinden dolayı ham madde, e, girişleri, ham madde çıkışları, ürün tedarik etmemiz bir hayli zorlaşmaya başladı. Haliyle ülkeler arası işte sevkiyatların azalması ya da ülkelerin tamamen kendilerini kapatıyor olması bizim alacağımız ham maddeleri azaltırken haliyle biz bu imalattan aldığımız siparişleri yerine getiremez hale gelmiş olduk. Bu da ne yaptı? Bizim ürüne ulaşamadığımız ve ürüne ham maddeye ulaşamadığımızdan dolayı müşteri siparişlerini karşılayamaz bir hale getirdi. Bu nedenden dolayı ister istemez, e, talep olduğu zaman fiyatlar arttı. Ham madde ister istemez arttı ve biz ister istemez de yine bu konularda eksiye düşmüş olduk. Çünkü talep çok fazla. Diğer taraftan alacağımız ürünler yine, e, mecburi alacağımız ürünler, mecburen o ürünleri pahalı bir şekilde almış olduk.
Peki gümrüklerde belirli sıkıntıların yaşandığı da konuşmuştu. Aslında geçmiş Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan ve şimdiki Mehmet, e, Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un da biz aslında, e, online sisteme geçtik, tırlarımız da beklemiyor. Yani ihracat kısmında hiçbir tır beklenmiyor demişti. Özellikle mobilya sektörünün ihracatında bu ülkeler arası ulaşımda herhangi bir, e, değişiklik oldu mu? Bu pandemi döneminde eksiler veya artılar oldu mu? Neler oldu? Neler yaşandı?
Şimdi şöyle, ister istemez tamamen oldu dersek de eksik konuşmuş oluruz. Hiç olmadı dersek de eksik konuşmuş oluruz. Şimdi bölge bazlı baktığımızda bazı bölgelerde tabii ki gecikmeler ve, e, istenilen ürüne ulaşmakta zorluklar yaşandı.
Lakin bazı bölgelerde haliyle bu ürünlerin tamamen e, bu noktalarda daha sağlıklı çıktığı noktalarda buralar çok daha kolay ulaşabildi. Ya da örnek veriyorum, büyük tedarikçi firmalar bunlara e, uzun soluklu ve uzun zamanlı yapmış olduğu bağlantılardan dolayı ürünlerini çekebildi. Haliyle ne oldu? Bunlar stoklu bir hale getirdi. Şimdi ürün içeriye girmediği zaman var olan içerideki ürünün değeri arttı, fiyatı arttı ve haliyle bizler bunu bu şekilde almak zorunda kaldık. Aslında biraz da aradaki ee,
Bu pandemi biraz da gereksiz, e, gereksiz stokçuluğu da meydana getirdi diyebilir miyiz?
kesinlikle öyle. Yani buradan ne kadar net konuşabiliriz bilmiyorum ama gereksiz stokçuluk ve gereksiz o bizim ham maddelerimizin bir noktada sıkışıp birikmesi bizlere zor zamanlar yaşattı.
Hı hı.
Burada yetkililere gerçekten çok büyük e, e, iş düşüyor. Çünkü denetlemelerini e, sıklıkla yapmaları gerekiyor ki isteyen istediği ürüne istediği zaman ulaşabilsin.
Hı hı.
Ulaşamadığı zaman haliyle fiyatlar artıyor. Fiyatlar arttığı zaman biz bunu zamlı alıyoruz. Zamlı aldığımız zaman da müşteriye mecburen zamlı yansıtmak zorunda kalıyoruz.
Aslında çoğu sektörde baktığımızda sadece özellikle biz piyasalar kısmı, işte borsayı konuşurken, dünya borsalarını konuşurken hep bir beklentinin eksilerinden bahsediyoruz. Bu mobilya ve ulaşım sektöründe özellikle yani sadece beklentilerin yarattığı eksileri konuşuyoruz o zaman şu an yani.
Evet.
Hani biraz önlem alınsa ve bu önlemi aslında düzgün bir şekilde işletilse ham maddede zaten stokçulukta bir sıkıntı yaşanmayacak ve stokçuluğa da ihtiyaç duyulmayacak.
Duyulmayacak.
Yalnız sadece galiba beklentileri ve beklentilerin eksilerini konuştuk.
Kesinlikle çok doğru ama her zaman bu e, yıllardan beri gelmiştir. İster istemez bir e, kesinlikle örnek veriyorum.
Evham olayı var galiba biraz.
Çok daha kısa bir süre önce ülke yanıyor diyoruz.
Hı hı.
Yani işte e, Bodrum'dan tutun Antalya'ya kadar birçok yer yanmış tutuşmuş bir hale gelirken insanlar yangın tüplerinin fiyatını artırır hale geldi.
Hı hı.
İnsanlar işte yanmaz eldivenlerin fiyatını artırır hale geldi. Yani baktığın zaman birbirimizi üzmekten başka bir şey yapmıyoruz. Tamam, sen belki o gün kazanacaksındır ama sen o gün kazanacağın noktada senin emeğin, senin maneviyatın, senin oradaki eee, güzellikler yaşatabilecek bir noktada eee, hiçbir emeğin olmuyor. Sen yarın bir gün o sattığın eldivenden, o yangın söndürme cihazından ne kazanırsan kazan. Ama senin maneviyatın gitti. Oradaki canlar gitti. Sen eğer burada bunu zamlandırırsan yarın öbür taraftaki maneviyatında istediğin e, noktaya gelemez. Onun için bizde fırsatçılık çok fazla. Bizler yetkililer olarak bu fırsatçıların önüne geçmemiz gerekiyor. Bunlara doğru noktada doğru müdahaleleri yapmamız gerekiyor. Eğer orada gördüğünüz bir fiyat on kuruşsa, o yangının olduğunda o on iki kuruşa çıkıyorsa oradaki arkadaşımıza gel bakalım buraya demek lazım. Cezasını da kesmek lazım. Haliyle onun o fiyatının ceza miktarında indirim de yaptırılması lazım.
Yani bunu gerçekten yaptırım uygularsak haliyle e, doğru noktalara getirebiliriz diye düşünüyorum Kübra Hanım.
Aslında geçen hafta Cuma'da Mehmet Muş'un da bunlarla ilgili ilişkin genel bir kapsam açıklaması oldu. Hem İstanbul'daki bu, e, sebze meyve halinde yaşanan stokçuluk hem de yangınlardaki bu fırsatçılığa ilişkin.
Evet. Evet.
Genel olarak o zaman son olarak iş adamlarını tartışalım. Büyük bir şirketi, büyük bir ihracat kalemlerini yönetiyorlar. Bu pandemi zaten hiçbirimiz için beklenmedikti. Onlar için daha büyük bir, e, sorun da demek istemiyorum ama sorundur evet, e, tedirginlik haline gelmeye başladı. İşte bazı karar alma mekanizmalarında eksilere gidişler oldu. İşte onu yapsak mı bunu yapsak mı dediğimiz bir fırsatçılıkta, stokçuluktu derken iş adamları şu an koronavirüsün biraz tedirginliğinden sıyrılabildi.
Şimdi şöyle, e, ben bunu e, şöyle yorumlamak istiyorum. İş adamlarının da kendilerine göre sınıflandırmaları var.
Hı hı.
Yani büyük çapta çalışan büyük firmaların tamamı her zaman için kendi kontrollerini edebilir haldedir. Yani bunu ister istemez bir sene, üç sene, beş sene, on sene periyotlarında yayarak haliyle e, kendi yol haritasını belirlerler. Lakin bir firma sahibi olan, ikinci bir firma e, açılmasında yol alan arkadaşlarımızın burada sıkıntıları çok büyük. Niye çok büyük? Örnek veriyorum, bir restoran açacaksınız. Buranın yüzde elli miktarı cebinizde, diğer geri kalan yüzde elli miktarını da borç aldınız. Bunu bankadan borçlanarak aldınız, kredi çekerek aldınız. Haliyle burası çalışacak, kazandıracak ve sen haliyle oradaki borcunu da kazandığın miktarlarla ödeyeceksin. Ve şimdi ne oldu? Pandemi kapandı ve sektörler durdu. Haliyle şimdi çekmiş olduğu kredinin ana ödemeleri bir köşede duruyor. Diğer taraftan oranın işleyen kiraları, işleyen masrafları, bunlar da buraya geldi. Ne oldu? Zaten cebinde yarı parası varken bunlar eklendiği zaman aslında tamamı cebinde olmamış hale geldi. Ne oldu? Küçük esnafımız ister istemez yine küçülmeye, yine eksiye düşmeye, yine e, olduğu yerde seyretmeye kaldı. Lakin devletimiz burada küçüğüne de büyüğüne de ister istemez destekler verdi. Bunlar güzel desteklerdi. Örnek veriyorum, benim sağlık ve gıda sektöründe çalışan elemanlarımın neredeyse maaşlarının uzun süre e, on altışar günlük ya da otuzar günlük özel kısa çalışma ödenekleriyle maaşlarını verdi. Bu bizim için çok büyük bir nimetti. Biz bunları aldığımız için ne yaptık? Bir nebze rahatladık. Ama özel noktalarda kiralar düşmedi. Kiraların düşmesi için birçok noktada insanlar girişimlerde bulundu. A V M'ler bir şekilde yarılarını düştü. Yarısını düşerken ortak giderlerini düşmedi. Haliyle ne oldu? Esnaf zaten kazanamazken bunlar da üstüne binmiş oldu.
Bunlarla ilgili bence güzel bir yasanın çıkması, güzel bir hazırlığın yapılması, yani sadece zararı esnafa, sadece çalışana, sadece devlete değil, ortak bir şekilde harmanlayarak herkesin buradan zararsız bir şekilde çıkmasını sağlamak lazım. Eğer tek noktaya bağlarsak eksikte kalırız.
Aslında bu çok tartışıldı, özellikle kira kısmı, e, belirli noktada. Vatandaşlar çapında bireysel olarak da çok tartışıldı ama şimdi serbest piyasa olunca ne kadar müdahale edebileceksin noktasına geldik.
Evet.
Bu konuya ilişkin o zaman şöyle bir şey diyebiliriz. Özellikle bu Covid on dokuz gibi, yangınlar gibi OHAL ilan ettiğimiz durumlarda belirli bir mekanizma işleyebilir diyebiliriz o zaman. Özellikle kaybın önüne geçe-, geçebilmek amacıyla.
Şimdi orada da çok, e, önüne geçildiği zaman orada da çok büyük sıkıntılar oluşacak.
Hı hı.
Örnek veriyorum, dükkan sahibi senden on kuruş bir, e, kira alıyor. Aldığı on kuruşluk kirayla da bir ev almış, onun kredisini ödüyor. Şimdi o insan da orada sıkıntı yaşayacak.
Hı hı.
Yani burada reel bir şekilde doğru kararlar alınarak onun da eksisini, diğer tarafındakinin de eksisini düşünerek ortak bir karar alınması lazım.
Hı hı.
Burada da yük tabii ki bakanlarımıza düşüyor, tabii ki devlet büyüklerimize düşüyor, tabii ki halk olarak bizlere de düşüyor. Her şeyi devletten beklemeyeceğiz. Birlik olacağız, beraber olacağız. Yaptığımız işlerin tamamını, e, elimize alarak, hani terazi diyoruz ya, terazi gibi sadece bizden, sadece karşı taraftan değil, iki tarafı da adaletli bir şekilde ortaya koyarak sağlıklı ticaretlerimizi yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Sadullah Bey, geldiniz ve aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet efendim, sektör analizinin bu bölümünde ANKAF Genel Başkanı Sadullah Alagöz bizimlerleydi. Hizmet sektöründeki son durumu, mobilya sektöründe ve pandeminin biraz gölgesinden sıyrıldığımızda sıyrılabildiğimizi aktarmaya çalıştık diyelim ve sektör analizi burada noktalayalım efendim. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Aktı gitti galiba. Bazen aralardan kötü oldum ama
İnanılmaz. İnanılmaz güzeldi. İnanılmaz keyifli bir programdı.
Geçmiş olsun.
İnşallah sizler de beğenmişsinizdir diye düşünüyorum.
güzel oldu. Bir an acaba dedim süre açık mı kalacak?
Biraz, biraz yetişemedik ama, e, inanılmaz bir saat kırk beş dakikalık bir yol sürdü. Ben bu kadar uzun olacağını tahmin etmiyordum.
İstanbul'da her yer birbirine uzak.
Dün akşam baktığımda kırk sekiz dakika falan gösteriyordu. Bugün gelmek bir saat kırk beş dakika sürdü. Bir saat.
Ama akşam şimdi trafik yok, hiçbir şey yok.
Hiç bakmamıştık ama.
Evet.
Allah'tan biraz erken çıkmışız da erken bir saatte dönebildik buraya.
Kalsın çevirme.
Fotoğraflar da çekildi galiba. <laughs>
Tamam, kapatsana.
Bir.
Şey, ışığı abi.
O zaman alamadıysanız sabit bir tane daha alalım isterseniz.
Artık.